En son hatırladım işte saat sabaha karşı dört gibiydi. E, arabayı amcam sürüyordu. Amcamın yanında babam oturuyordu. Ben onların arka koltuğunda oturuyordum. En arka koltuklarda da yengem ve küçük o amcaoğlum oturuyordu. Ee, uyuduğumu hatırlıyorum. Ben uyumuştum. Babam da uyumuş. Amcam da uyumuş. Arabada yengem hariç herkes uyumuş. Ee, korkunç bir acıyla uyandım. Merhaba, ben Erhan. bin dokuz yüz seksen sekiz İstanbul doğumluyum. Ee, içinizden birisiyim. İsa ile nasıl tanıştığımı anlatmak istiyorum. Ailem aracılığıyla ben Rabbi tanıdım. O yüzden biraz ailemden bahsetmek istiyorum. Ee, ailem e, ve akrabalarım yani iyi insanlardır. Ahlaklıdırlar. E, materyalist insanlardır yani. Ticaretle uğraşırlar ama e, birileriyle ticaret yaparken onların hakkında kötü planlar yapmazlar mesela. Sadece çalışkandırlar, istikrarlıdırlar. E, dışarıdaki bütün insanlar gibi onlar da iyi yaşamak, e, iyi kıyafetler almak, iyi arabalar sürmek, iyi sağlık hizmeti almak isterler. Böyle bir ortamda büyüdüm. Amcamla babam e, birlikte çalışıyorlardı. Yurt içi, yurt dışı ticaretle uğraşıyorlardı. E, amcam ve ailesi bir süre Avrupa'da yaşadılar. iki bin yılında e, İsviçre'den döndüklerinde, temelli Türkiye'ye dönmeye karar verdiklerinde yalnız gelmemişlerdi. İsa Mesih'le tanışmışlar. E, buraya geldiklerinde ailemi de ikna ederek e, Koca Mustafa Paşa'daki Agape Kilisesi'ne gitmeye başladılar. Ben de ilk kiliseye bu şekilde gitmeye başladım. Hatırlıyorum yani ilk zamanlarda çok kızgındım, aileme de kızgındım. E, kiliseye gittiğim için yani mahalledeki arkadaşlarımdan da utanıyordum. E, bana birçok şey yanlış geliyordu. E, aradan zaman geçti bir süre sonra e, Agape Kilisesi'nden Sedat abimiz ailelerimizden de izin alarak bize Pera Diriliş Kilisesi'nde İsa Mesih'in e, yaşamını izlemeye çağırdı. E, yaşıtım olan amcaoğlumla beraber gittim. İsa'nın filmini izledikten sonra e, onun yaşadıklarına çok üzülmüştük gerçekten. E, birçok acıyı yüreğimizde hissetmiştik. Ağladığımızı hatırlıyorum. Sedat abi bizim için canını veren İsa'ya dua etmek ister misiniz diye sordu. E, elbette yani birlikte dua ettik. Sedat abinin söylediklerini tekrarladık. E, dua bittikten sonra e, Sedat abi artık Hristiyan oldum, Hristiyan olduğumuzu e, söyledi. Yani e, çocuk haklı işte. Biz o zamanlar İşte besmele çektiğimizde, kelime-i şehadet getirdiğimizde Müslüman olduğumuzu sanıyorduk. Şimdi bir dua ettik diye Hristiyan olduğumuzu düşünmüştük. Benim ilk duam böyle olmuştu. Tüm yüreğimle tamamen temiz bir şekilde böyle dua etmiştim. Ee, başta kızdığım bu şey artık çok kızmadığımı, İsa'yı sevmeye başladığımı o zaman fark etmiştim. Ee, sonrasında bir süre işte kilise gezileri, gençlik etkinlikleri, halı saha maçları, ailemle her pazar kiliseye katılmaya başladık. Düzenli bir kilise hayatımız oldu. Oluşmaya başladı en azından ama henüz tam böyle yürekten bir e, iman söz konusu değildi benim için. Tüm yüreğimle iman etmemiştim. Bir farkındalık vardı. İsa'yı tanıyordum ama e, ona tüm yüreğimle iman etmemiştim. Hamdolsun ki bir süre sonra Tanrı bu sorunu da e, güçlü bir görümle ortadan kaldırdı. E, on altı on yedi yaşlarında falandım. Bir pazar günü yine Agape Kilisesi'ndeydim. E, Vaiz, e, vaaz sürüyordu. E, ben o ara hem e, pastörü dinliyordum hem de çevremdeki insanlarla yani bir aradaydım, oradaydım ama e, bedenen tamamen başka bir yerdeydim. E, bir ormanın içerisinde gördüm kendimi. Çok hızlı koşuyordum yani inanılmaz bir hızla arkamda beni kovalayan çok kötü bir şey vardı. Ya çok güçlü, çok karanlık bir şeydi bu. E, canım pahasına koşuyordum. Ölmemek için koşuyordum. Ve yani o zamanlar Matrix filmi falan vardı. Belki <laughs> seyrettiniz. Yani oradaki Leo'dan ben daha hızlıydım. Işık hızında koşuyordum. Ee, ama bir şekilde yakalanacağımı hissediyordum. Bir şekilde öleceğimi, mutlaka bana yetişeceğini biliyordum. Ya benden daha hızlıydı çünkü. Ee, ormanın ortasında gövdesi çok geniş bir ağacın önünde bir anda duruverdim. Bu arada da hala ben e, vaiz'i dinliyorum, kiliseyi görüyorum ama bedenen gerçek anlamda orada değilim. Ya, ya da aynı anda iki yerdeyim, bilmiyorum. Yani çok güçlü bir görüntü benim için. Hala bugün o yolu hissedebiliyorum etkisini. O ağaçta e, yukarıya doğru koşmaya başladım. Yani ucu bucağı yoktu. Göklere erişen bir ağaç. E, yine aynı hızla koşarken bir an arkama dönüp baktığımda bana çok yaklaştığını fark ettim. E, sonra tökezledim, aşağıya düşmeye başladım. E, öleceğime emindim. Yani ölmüştüm artık. Benim için yapılacak bir şey yoktu. Herhangi bir çaba, herhangi bir güç beni kurtaramazdı. Ben artık ölüme düşüyordum. Bir anda Bu yüce ağacın bir dalı beni havada yakaladı ve kendi gövdesine doğru çekmeye başladı. Yüzümle birlikte ağacın gövdesine doğru girdim. İçerisi çok sıcaktı. Çok güven dolu bir ortamdı yani. Müthiş konforlu, müthiş keyifli bir yerdi. Asla ölüm, asla başka bir şey bir an düşünemiyordum. Yani hiçbir şey görmüyordum. Sadece güvende olduğumu biliyordum. Ağacın bir parçasıydım artık. Yani o gövdenin tümünün bir parçasıydım ben. Ee, işte böyle güçlü bir görünümle e, anladım ki yani mesaj benim için çok açıktı. Tanrı benim Rabbim ve kurtarıcımdır. Yani o beni asla mahvolmama izin vermez. Yuhanna on yirmi dokuzda söylediği gibi, onları bana veren babam her şeyden üstündür. Onları kapmaya kimsenin gücü yetmez. Onları babanın elinden kapmaya kimsenin gücü yetmez diyor Rab. İşte bu ayetlerle iman ettim. Bu ayetlerle e, yüreğimi tamamen Rab'be açtım. Kilise hayatım çok iyi ilerliyordu. Gedikpaşa Kilisesi'nde tanıştığım İranlı bir kız arkadaşım e, olmuştu. Kendi kilisemde e, ibadete, hizmet etmeye devam ediyordum. Ailemin işlerinde çalışıyordum. Askere gidecektim. Üniversiteyi, e, o sene üniversiteye girecektim. Üniversiteyi bitirdikten sonra tüm bunların arasında da bu kız arkadaşımla evlenecektim. İşte aile hayatım, kilise hayatım, güzel bir hayatım olacaktı. Böyle düşünüyordum, böyle inanıyordum, böyle mutluydum o zamanlar. Ama bir yıl içerisinde hayatım tepetaklak oldu. Ee, amcamın ailesiyle birlikte e, vaftiz olmaya karar verdim. on sekiz yaşımı doldurduğumda. Vaftizimde bu kız arkadaşım da benimle birlikteydi. E, vaftiz olduktan sonra aradan bir süre geçti. Kız, bu kız arkadaşım e, çalışmak istedi. E, İranlılara e, turizm hizmeti veren bir şirkette çalışmaya başladı. E, Kanada'dan gelen İranlı bir grubu gezdirmişler. Orada bir çocukla tanışmış e, ve e, sohbeti ilerletmişlerdi. E, bugün onlar evliler. Rab onları her zaman her yerde bereketlesin. Harika çocukları var. E, ama nihayetinde aldatılmıştım. E, ve çok kızdığımı hatırlıyorum. E, yani Tanrı'ya çok kızdığımı, niye bunu benim yaşadığımı çok sorduğumu hatırlıyorum. E, en azından bunu hak edecek bir şey yapmamıştım. İyi bir hayatım, düzgün bir hayatım vardı. E, derslerime odaklanmaya karar verdim. Üniversiteyi kazandım. Dört yıllık bir bölüm kazanmıştım. Şimdi hatırlamıyorum. E, ama gitmemeye karar verdim. Çünkü benim istediğim bölüm İstanbul Uluslararası İlişkiler'di. E, o yaz üniversiteye kaydolmuştum. Pardon, dershaneye kaydolmuştum. Üniversite sınavlarına hazırlanırım. E, istediğim bölümü kazanırım diye düşünüyordum. E, o yazı da ailemin yanında çalışarak geçirdim. Babam marangozu vardı. E, iki bin yedi yılını hiç sevmiyorum.
Gerçekten hiç sevmiyorum. Çünkü o zaman hem aldatılmıştım, hem istediğim üniversiteyi kazanamamıştım, hem de yaz tatilinde çalışmak zorundaydım. Ve fuar dönemiydi, hatırlıyorum. O gün geç saate kadar çalışmıştık. Gece on bire kadar çalıştığımızı hatırlıyorum. Yukarıya çıktık babamla birlikte eve. Bir telefon geldi. Amcamın oğlu bizim yan komşumuzla birlikte Avustralya'daki akrabalarımızın yanına kaçak yollarla gitmeye karar vermişler. Yola çıkmışlardı. Yunanistan'da yakalanmışlar. Onları Edirne'ye Yunan polisi göndermiş. Amcamın oğlunu almak için amcamın ailesiyle ben babam minibüs tipinde bir arabayla Edirne'ye doğru yola çıkmıştık. Gece bir buçuk gibi yola çıktık biz. Yani uzun bir süre yol gittiğimizi hatırlıyorum. En son hatırladım işte saat sabaha karşı dört gibiydi. Ee, arabayı amcam sürüyordu. Amcamın yanında babam oturuyordu. Ben onların arka koltuğunda oturuyordum. En arka koltuklarda da yengem ve küçük o amcaoğlum oturuyordu. Ee, uyuduğumu hatırlıyorum. Ben uyumuştum. Babam da uyumuş. Amcam da uyumuş. Arabada yengem hariç herkes uyumuş. Ee, korkunç bir acıyla uyandım. Cehennem gibiydi. Ya toz dumandı her yer. Benim elim yüzüm kan içerisindeydi. Araba birkaç takla atmış. Böyle arabanın üç tekeri yol kenarında böyle V şeklinde su kanalları olur. Bu eski taraflarındaydı. Ee, üç tekeri zemine basıyor. Yani orada. Bir tek sol on tekeri havada bir şekilde minibüsün yan kapısı açılmış. Yengem, amcaoğlum e, tarlaya fırlamış ama hayattalar hamdolsun. Sonradan onlar yanımıza gelince fark ediyorum. Amcam arabanın ilerisine doğru yola savrulmuş. Arabanın sağ ön koltuğunda oturan babam, arabanın e, sadece havada olan sol on tekerinin e, altındaydı. Teker onun üzerine dönüyordu. Ben ayaklarımla, ellerimle zaten yavaş dönüyordu ama durdurduğumu hatırlıyorum. Yani öyle bir sahneydi. Cehennem gibiydi. E, te, arabanın içerisinde bir tane telefon buldum. E, ambulans, işte ilk yardım, jandarmayı aradığımı hatırlıyorum. Ee, biz amcama yardım etmeye gittim. Babam kendine yardım etmemi istemiyordu. Ben hayattayım, iyiyim, amcana koş diyordu. Ee, amcamın yanına gittiğimde yani yardım etmek istiyordum ama çok yardım edilebilecek bir durumda değildi.
E, geri dönüp beklemeye başladım. Yani hiç kimse için hiçbir şey yapamıyordum. Sadece bekliyordum. Biraz zaman geçti. Ambulans geldi. Amcamla birlikte beni aynı araca aldılar. E, iki sağlık görevlisi ona çok hızlı müdahale ediyorlardı. Yani müdahale ihtiyacı vardı. Kimse benimle ilgilenmiyordu ama ben arkada bütün konuşmaları, bütün olan biteni izleyebiliyordum. Onlar kendi aralarında beni unuttular herhalde. Yani onu kurtaramayacaklarını falan konuşmaya başlamışlardı bile. Şafak'a sökerken yani sabah saatleri falan ilk ışıklarla biz Edirne Trakya Üniversitesi Hastanesi'ne ulaştık. Bir iki saat sonra da amcamın vefat haberini verdiler. İstanbul'a döndük. Cenaze işlemden sonra ben birkaç ay evde tedavi gördüm. Babam daha uzun süre evde tedavi gördü. O daha kötü durumdaydı. Ya çok zor bir süreçti. Dükkanlarımız bu sebeple çalışmadı. Aldığımız bazı ihaleler vardı, teslim edemedik. Bunlara tazminatlar ödedik. Birkaç daire satmak zorunda kaldık. Ve çevremizdeki herkes, akrabalarımız da dahil, komşularımız, tüm bu olanların biz Hristiyan olduğumuz için, biz bu yolu seçtiğimiz için başımıza geldiğini söylemeye başladı. Ailem, amcamın ailesi bu sözlerden etkilendiler, kulak verdiler. Onlar kiliseden uzaklaştı. Ama ben e, bu kazanın bizim hırslarımızın bir sonucu olduğuna inandım. Yani o böyle olduğunu biliyordum. Bizim planlarımız, bizim e, hırslarımız, bizim isteklerimiz sonucunda biz bu kazayı yaşamıştık. Ama yine de Tanrı'ya çok kızmıştım. Yani tamam, bu sebebi o değildi belki ama bunun olmasına izin vermişti. Ve ben hiç kötü bir şey yapmamıştım. Yani bana bir açıklama borçluydu. Tanrı'yla tam on yıl süren kişisel bir savaşın içerisine girdim. Ee, günahlar işliyordum. Putlarım vardı. Ee, yani onu ne kadar kızdırabilirsem o kadar e, öc almış gibi hissediyordum. Yine kiliseye gidiyordum. Yine dua ediyordum. Yine İsa Mesih'in Tanrı olduğuna inanıyordum. Ama ona çok kızgındım. Ve e, ya şımarık bir çocuk gibi ben ne yaparsam e, babam daha fazla üzülür kavgasındaydım. Hatta kendimi haklı çıkartacak ayetler arıyordum e, bu savaşta. Daha sonra askere gittim, döndüm. E, döndüğümde e, Kapalı Çarşı'da imanlı bir E, abimizin yanında çalışmaya başladım. E, bu abimizin yanında çalışırken e, tabii günah işlemeye de e, yani devam ediyordum. Yani pazar imanlısı olmuştum ben. E, ibadetlerimi yerine getiriyor. Sonra hayatımı dilediğim gibi yaşayabiliyordum. E, burada çalışmaya başladığımda bir sanat camiasından, reklam camiasından tanıdığım insanlar da olmaya başladı. E, böylece günahlarımın e, çeşitliliği <laughs> arttı. Daha fazla renklendi diyebilirim. Kalitesi arttı. E, bu dönemde işte esrar gibi uyuşturucu kullanmaya başladım. E, yine bu dönemde yalan, dolan, e, para ticaretleri birçok şeyle uğraştım. E, bu süreç devam ederken yani o zaten beni her zaman e, bu imanlı abimiz çok uygun rakamlara çalıştırıyordu. Çok düşük rakamlara çalıştırıyordu. E, herhangi bir işten herhangi bir komisyonum olduğunda biz hanut deriz. E, böyle bir şey hak ettiğimde ne zaman istesem beni hep geçiştiriyordu. E, bu iş yerinin bir okul olduğunu, e, hayatı öğrettiğini, hayatı tanımamı sağladığını söylüyordu bu imanlı abimiz. Bir gün eğitimimi bitirmeye karar verdi herhalde. Böyle kendi e, sinsi, planlı işlerinden bir tanesini e, haberim, isteğim olmadığı halde benle birlikte birkaç iş arkadaşımızı da dahil ediverdi. Yani birisi hakkında, bir müşterisi hakkında tanıklık yapmamızı istemişti. Bu şekilde vekalet verdik. Ama bu iman abimiz bu vekaletle kendi müşterisini bizim adımızdan haciz yapmıştı. Onun banka e, bağlantılarını kopartmıştı. Yani ona ciddi, karşı tarafa ciddi zararlar vermiş anladığımız kadarıyla. Çünkü sonrasında biz çok tehdit edildik. Çok e, kötü şeylerle karşılaştık. Yani olmaz işler başımıza geldi. E, neyse oradan da ne kendime ne bir başkasına zarar vermeden e, o iş yerinden de ayrıldım. Şöyle dediğimi hatırlıyorum yani. Erhan sen yapayalnızsın. Ee, senin mahalledeki arkadaşların sahtekar. Ee, imanlı olduğunu söyleyen bazı insanlar sahtekar. Hatta Tanrı'nın kendisi bile sahtekar. Tanrı beni affetsin, Tanrı beni affetsin. O gün öyle düşünmüştüm. Ee, ve sen yalnızsın demiştim kendime. Hatta ben de sahtekardım yani kendimi Hristiyan olmaya inandırmıştım. Ya yüreğimde de Hristiyanım fakat e, yani ikili bir hayat yaşıyormuşum gibiydi. Öyle söyleyeyim.
Bir süre böyle devam ettikten sonra kendi işimi kurmaya karar verdim oradan ayrılınca. Ama güneş işlemeye de devam ediyordum. Kendi işimi kurduğum bir yıl içerisinde, bir buçuk yıl sonra falan, tabii bir buçuk yıl sonra pandemi dönemi başladı ve ben dükkanı kapatmak zorunda kaldım. Batmıştım ama çok korku içerisinde değildim. O dönemde babam çalıştığı, müdürlük yaptığı bir firmayla yurt dışına gitmişti. Özbekistan'daydı. Onun aracılığıyla bir ticaret yapma şansımız oldu. Böylece o pandemi döneminde çok zor bir ticareti çok kolay bir şekilde yaptım ve gerçekten hatırı sayılır bir kazanç elde ettim. Yani Tanrı beni o gün de bereketlemişti. O gün de yani pandemi gün dönemde hiçbir gelirim yokken yani dünya denen çöldeydim ben. Ve Tanrı ekmeğini gökten yağdırmıştı benim için. Hak ediyor muydum? Kesinlikle hayır. Çünkü ben yine de günah içindeydim. O dönemde yani dükkan açmaya başladığımda yine bir kadınla ilişkim olmuştu. Birlikte yaşamaya başlamıştık. Dört yıl kadar birlikte yaşadık. Evlenmeyi düşünüyorduk. Yine aldatıldım ve ayrıldık. Sonrasında babamın annemi Özbek bir kadınla aldattığı anlaşıldı. Onlar da ayrıldı. Yani ailemiz <laughs> parçalanmıştı birçok e, olumsuz şey başımıza gelmişti. Yani anladım ki ben e, doğru şeyler yaptığımda da olumsuz şeyler olmuştu. Yanlış şeyler yapıyorken de olumsuz şeyler olmaya devam ediyordu. E, dönüp arkama baktığımda Tanrı'ya kızacak hiçbir şeyin kalmadığını anladım. Yani geriye sadece ben kalmıştım. Benim hatalarım, benim yaptıklarım kalmıştı. Tanrı yine bereketlerini sağlamaya devam ediyordu. O yine benimleydi ama ben uzaklaşmaya çalışıyordum ve karar verdim. Ee, tamamen bırakacağım. İnanmayı bırakacağım. Tanrı'dan uzaklaşacağım. Ee, bunu kesin kararlıydım ama bir türlü başaramadım. Tanrı'nın var olduğu gerçeği hayatımda her zaman çok somut bir şeydi. Bunu çok gözlemledim, çok gördüm. O yüzden buna inanmamazlık edemedim. Bir türlü Tanrı'ya inanmamayı başaramadım. Yine <laughs> aradan zaman geçince fark ettim ki bu Tanrı'nın isteğiymiş. O beni terk etmemiş. O benim mahvolmama izin vermemiş. Yani bu süreçte Agape Kilisesi'ndeki kardeşlerime ben çok teşekkür ediyorum. Yani orada çok değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim var. Bu süreçte bana çok yardımcı oldular.
Birçok konudaki açıklamaları bana yol gösterdi. Efesliler iki on şöyle diyor. Çünkü biz Tanrı'nın yapıtıyız. Onun önceden belirlediği iyi işleri yapmak için Mesih İsa'da yaratıldık. Bu ayeti bana oradaki abilerim açıkladı. Yani ben o zaman fark ettim ki Tanrı böyle e, yarat, yok et gibi bir anlayışla insanoğlunu yaratmadı. E, burası Tanrı'nın oyun bahçesi değil. E, biz de onun oyuncakları değiliz. Tanrı'nın isteği bizim e, onun önceden belirlediği iyi işleri yapmamız. Bunun için e, bizi hazırladığını anladım. Yani her acı günahtan kaynaklanmıyor. Bazen e, bir plan için, Tanrı'nın planı için bazı sıkıntıları çektiğimizi, dönüştüğümüzü, dönüştürüldüğümüzü fark ettim. Bu önemli bir anlaşmaydı. Tanrı bu anlaşmaya her zaman uyuyordu. Uymayanın ben olduğumu zaman içerisinde fark ettim. Ee, tekrardan oradaki kardeşler için hamd ediyorum, şükrediyorum. Ee, yaralarımı sardıktan sonra, yani bir süre sonra iki kilisenin e, anlaşması gibi, birleşmesi gibi bir konu ortaya çıktı. Ben bu o dönemde buna karşı böyle basit bir sebepten dolayı Agape Kilisesi'nden e, ayrılmaya karar verdim. O zamanlar bir kiliseye bağlı olmanın <laughs> e, önemini bilmiyordum açıkçası. Çok basit bir sebeple oradan ayrılmıştım. Ama hamdolsun Rab bana mer- merhamet etti. E, bugün e, Beşiktaş Kilisesi'nin bir üyesiyim. Yine harika kardeşlerin içerisindeyim. Yine e, Tanrı'nın e, yüce işlerini, görkemli işlerini e, onların hayatlarında görebiliyorum. Kendi hayatımda da görüyorum ama e, insan her zaman kendi hayatında Tanrı'nın mucizesini görmüyor. Bazen de kardeşlerinin hayatlarına bakmak gerekiyor. Onların teşviklerini dinlemek gerekiyor. Hamdolsun e, Rab beni bu konuda da e, yoklukta bırakmadı. Bugün Beşiktaş Kilisesi'nde hizmet etmeye, çalışmaya devam ediyorum onun için. Ee, bu süreçten sonra Tanrı yüreğimi değiştirmeye başladı. Yani birçok mucizesini hem kendi hayatımda hem kardeşlerimin hayatında gördüm. Bana Hezekiel otuz altı yirmi dördü hatırlattı. İşte size etten bir yürek vereceğim. Tanrı kendi halkına seslenen Tanrı bana böyle bir yürek verdi. Beni dönüştürdü.
Hayatımda yaptıklarıyla, yaşattıklarıyla beni dönüştürdü. Bugün olduğum kişiye ulaşmamı sağladı Tanrı. Ee, ama bu benim çabamla olmadı. Bu Tanrı'nın lütfudur. İşte Tanrı beni e, böyle değiştirdi. Yani bana hayatımda Tanrı şu şekilde hiç konuşmadı. Yani kalk şuraya git, e, haydi şu işi yap, senin şununla evlenmeni istiyorum, e, kilisede böyle bir görevin olmasını istiyorum, artık vizyonun bu gibi seslenmedi bana. Böyle seslendiği kardeşlerim oldu hamdolsun. Onların hayatında yaptığı mucizeleri gördüm. Ama benimle ilişkisi böyle olmadı. Ee, benimle daha çok şöyle oldu. Ben ne zaman dönüp arkama baktıysam, ne zaman dönüp yaşama baktıysam Tanrı hayatımda yaptığı harika işleri bana gösterdi. Açık açık gösterdi. Ee, anlayışımı büyüttü. Ve onun mucizelerine dönüp baktığımda tanık oldum, gözlemledim. Ve kendi hayatımla buna tanıklık ediyorum. Ee, böyle yaşamaya devam ediyorum hamdolsun. Ee, o yüzden benim için e, ruhsal bir yaşam sürmek çok önemli. Çünkü ileride yine dönüp arkama baktığımda e, Tanrı'nın bana bir şeyler göstereceğini biliyorum. E, o yüzden e, buna uygun yaşamaya çalışıyorum. E, çünkü e, onu çok <laughs> seviyorum. E, onu üzmek, kederlendirmek istemiyorum. Yani Tanrı'nın bana nasıl bir anlayış verdiğini size açıklamama izin verin. Bugün mektuplaşma merkezinde çalışıyorum. Ee, orada bazı insanlar internet sitesi üzerinden gelip ücretsiz İncil istiyorlar veya diğer kitaplardan istiyorlar. Ee, kitap başvurusu yaparken e, altında küçük bir kutucuk var. Sizin için dua etmemizi ister misiniz yazıyor. Ee, bu insanlar Türkiye'nin her yerinden imanlı olmayan insanlar. Ee, sadece Tanrı'yı tanımak, aramak isteyen, Hristiyanlığı, İsa'yı merak eden insanlar. Ee, bu insanların yazdığı dua konularını size getirdim. Ee, göstermek istiyorum. Ya bu insanlara yaklaşırken kendi deneyimlerim, kendi tecrübelerim, kendi yaşadıklarım gözünün, gözümün önüne geliyor. Ve Tanrı'nın bana nasıl merhamet ettiğini, nasıl yol gösterdiğini hatırlıyorum. Böylece onlara cevap verirken, onlara yaklaşırken daha rahat hissediyorum. Birkaç dua konusu okuyayım size. Ee, mesela birisi e, ölmek istiyorum diyor. Bunu okuyunca ona ve kendime diyorum ki sakin ol. Yani Tanrı bizimle. Ee, yani senin sesini duydu ve bunun için bir şekilde sen bana ulaştın, ben sana ulaştım. Seni benimle, <laughs> beni seninle iyileştiriyor. Yani Tanrı sana cevap veriyor. Ona böyle cevap veriyorum. Böyle konuşuyorum. Diyorum ki o Rab iyidir. Her şeyi düzeltecek. Onda kötü hiçbir şey yoktur.
Bir başkası Tanrı'yı arıyorum diyor. Yani okurken hem kendime hem bunu yazan kişiye diyorum ki o seni buldu. Yani sen onu arıyorsun ve o seni buldu. Arayan sendin, seslenen Rab'di. Ee, ve seni buldu. Onlarla böyle konuşuyorum. Bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Başka bir, başka birisi hiçbir işim yolunda gitmiyor diyor. Mesela. Ee, yani onlara baş, bakış açılarını değiştirmelerini söylüyorum. Ee, işleri yoluna mı koymak istiyorsun? Önemli olanları sırala. Ee, İsa Mesih'e şöyle dua et. Yani Rabbim e, benim hayatımda senin istediğin olsun. Yol, gerçek ve yaşam sensin. Bana doğru yolu göster, doğru seçeneği göster. Ve senin istediğin yolda, senin istediğin şekilde ilerleyin. Bu işler yine çözülecek. Hayat devam edecek ama Rabbin istediği şekilde yaşayacağız. Ve o zaman Rabbin bereketlerini, çözümlerini göreceğiz. Rabbin yolumuzu nasıl aydınlattığını fark edeceğiz. Çünkü ben deneyimledim, ben gördüm, ben yaşadım. İşte böyle dua konuları var. Yani bunları ben bu dualarla her hafta karşılaşıyorum. Yüzlercesiyle karşılaşıyorum. Ve e, her dua konusunda kendim için bir şeyler görüyorum. Yani Tanrı her zaman bana hayatımda yaptıklarımı hatırlatıyor. Mucizelerini hatırlatıyor. Ee, o insanlar için dua ediyorum. Kendim için dua ediyorum. Bu iş aracılığıyla en azından bu dua konularını gördükçe e, Tanrı'nın hala beni iyileştirdiğini, hala beni yaralarımı sardığını anlıyorum.